El gözünde gamsız dersiz biriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir? Ben yeni közlenmiş yangın yeriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir? Sinemdedir benim derdim, dağlarım. Ben derdimi gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir? Ben kimine yazım kimine kışım. Arife doluyum cahile boşum. Ben kolsuz bedensiz başım. Benim neler çektiğimi kim bilir? Arife doluyum cahile boşum. Ben kolsuz bedensiz başım. Benim neler çektiğimi kim bilir? Sinemdedir benim derdim, dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir?